Merhaba sevgili izleyiciler, Franchising Dünyası programımıza hoş geldiniz. Efendim bugün çok keyifli bir hizmetten, bir sektörden konuşacağız. Spor yapmaktan konuşacağız. Bayanlara, hanımlara, kadınlara özel spor salonlarından çok bilinenlerinden bir tanesinin yöneticisini, sahibini burada ağırlıyoruz. Portakal Spor duymuş olabilirsiniz, şehrinizde gitmiş olabilirsiniz. Yaklaşık 35-40 bine yakın kadının üyesi olduğu bir spor sistemini şimdi konuşacağız. Burcu Hanım benimle beraber. Burcu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burcu Işık Aykanat, Portakal Spor macerasını sizden dinleyeceğiz bugün. Ne kadar güzel, 35 bin tane kadın, onlar spor yapıyorlar. Sadece spor değil tabii, orası bir eminim spordan fazla kulüp atmosferi içindedir.
Kulüp. Evet.
Buyurun söz sizin. Nasıl oldu bu Portakal Spor hizmeti?
İş konumuzla çok aslında yakından alakalı değildi. 2002 yılında biz ilk şirketimizi kurduğumuzda tamamen sanayiye yönelik bir imalat, ihracat yapıyorduk.
Evet.
Ama tabii ana konu hidrolikti.
Hı hı.
Hidrolik başlığı altında biz işte yaklaşık 2008'e kadar 6 yıl sadece bu şekilde gittikten sonra şunu hep görüyorduk zaten. Wellness bilinci, insanların sağlıklı yaşama, formda olma, kilolu olmama, daha fit olma gibi bir beklentisi var ve giderek yükseliyor bu beklenti.
Hı hı. Hı hı.
Hidrolik fitness ile yapılan istasyon çalışmaları ve sadece kadınlara özel spor salonları yurt dışında da çok yaygın bir model. Çok uzun yıllardan beri, yani 25-30 yıldan beri Amerika'da yaygın bir model ve tabii dünyaya taşındı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da düşünerek, yani bizim ana konumuz zaten hidrolik. Hidrolik fitness aletleriyle bizim bu tarz bir başlık altında imalat yapmamız da çok bizi etkilemeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilgi birikimimizi, tecrübemizi biz bu yönde kullanabileceğiz.
Hı hı.
Ve neden bu konuda Türk kadınlarına hem girişimci olmalarını sağlamak adına, hem istihdam yaratmak için, hem de tüm Türk kadınlarına daha sağlıklı ve fit yaşamaları için böyle bir franchising sistemi oluşturmayalım düşüncesiyle yola çıktık.
Hı hı. Siz mutfaktan geldiniz. Yani dediniz ki biz hidrolikçiyiz, hidroliği biliyoruz. Dolayısıyla mutfakta hidrolikle çok içli dışlıyız. Tamam, fitness aletlerinde çok büyük bir kısmının sistemi buna dayandığına göre biz buradan fitness aletlerini de üretiriz.
Evet. Dayalı.
Yaparız ve yürürüz. Franchise vermeyi sistem olarak o zaman mı düşündünüz? Buna göre mi planladınız? Yoksa ya biz başladık, yürüdük, 3-5 falan, bu iş tutuyor galiba deyip ondan farklı bir yolda mı gittiniz?
İlk başta planladık. Yani bu olacaksa böyle bir ekipman satışı, hidrolik alet satışı gibi olmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu franchising olarak yapabilmeliyiz dedik.
Hı hı.
Neden imalat kapasitemizi biz önemsedik? Çünkü diğer türlü maliyetler yükselecekti.
Hı hı.
Yani bir üreticiye bunu ürettirmek ya da yurt dışından getirmek de mümkün. Fakat yurt dışından getirdiğinizde garantiyle ilgili teknik servis ve yedek parça ile ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor, gecikmeler olabiliyor.
Hı hı.
Bir başka üreticiye ürettirdiğinizde gene zamanında müdahale edilmeyebiliyor ve maliyetler yükseliyor. Biz maliyetleri yükselttiğimiz zaman mecburen franchising rakamı da yükseliyor.
Siz şimdi izleyicilerin iştahını kabartıyorsunuz. <laughs> Burada çok güzel mesajlar ve ipuçları var. Şimdi birincisi, şimdi izleyiciler daha dikkatli dinleyecek. Birazdan paraları falan da konuşacağız. Diyecekler ki ya biz hidrolikçi biriyle sohbet ediyoruz. Hidrolik işin içinde olan Burcu Hanım'la sohbet ediyoruz. Dolayısıyla anladığımız kadarıyla bizim alet edevatı edinmemiz daha uygun fiyatlı, ucuz.
Doğru.
İki, başka zincirlerde üretici destekli olmadığı için ah orası bozuldu, vay burası bilmem ne oldu falan. İşte servis gelecek, bakacak. Sizde eminim öyle değil. Sizde o işi zaten siz yaptığınız için çözüm kolay. Dolayısıyla bunlar şimdi hoşuna gitti bizim izleyicilerimizin, ben farkındayım. Ve diyorlar ki tamam biraz daha dikkatli dinleyelim bakalım bu işler kaç paraya oluyor. Şunu soracağım, hanımlar ne konuşuyor? Hani geldiler, girdiler spor salonu içine. Orada ne kadar vakit geçiriyorlar? Kulüp gibi dediniz çünkü.
Kulüp gibi, evet.
Bir anlatsanıza, bir günü anlatsanıza. Yani franchisee adayı seyreden, sadece hanımlara mı franchise veriyorsunuz yoksa şey mi? Franchise vermek de mi kadınlara?
Yatırımcı kanalında erkekler de olabiliyor Portakal Spor'un.
Olabiliyor. Tamam. Hem hanımlar hem erkekler bizi dinliyor.
Evet.
Bir tane açmaya karar verdiler. Ne oluyor salonda?
Şöyle bir hemen parantez açalım. Yatırımcı erkek beyefendi Portakal'la bir işbirliğine girdiği anda şunu bilerek giriyor.
Hı hı.
O işin başında bilfiil durmayacak. Mutlaka bir kadın yönetici veya işte oraya atadığı bir bayan tarafından yönetileceğini bilerek giriyor.
Tamam.
Bu işi açmayı düşünen, böyle bir iş sahibi olmayı düşünen hanımlar varsa veya beyefendiler, şöyle bir ortam var.
Hı hı.
Yani oraya gelen kişi merhaba spora geldim, işte yaptım, hadi görüşürüz şeklinde bir diyalog söz konusu değil.
Hı hı.
Daha samimi, çok daha butik bir kişilerin isimlerinin bilindiği, bir önceki geldiğindeki sohbetlerin hatırlandığı, tekrar halini hatırını sorarken o bir önceki sohbetin de uzantısının devamının yapılabildiği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Haftada kaç kere geliyor bir üye?
Şimdi sağlık anlamında ve formda kalma anlamında sonuç alabilmek için 3 gün En az gelmesini istiyoruz.
Hı hı.
Haftada 6 gün gelme hakkı var üyelerimizin.
Hı hı.
Pazar günleri hariç istedikleri zaman istedikleri kadar gelebiliyorlar.
Gelebilir. Peki.
Ortamda da başka zaman geçirebilecekleri başka alternatifler var. Mesela işte bir vitamin bar, kafe alanımız var. Çok bol kahve içiliyor. Yani orada kahve eşliğinde yapılan sohbetleri çok seviyor hanımlar.
Hı hı.
Hatta kendi aralarında üyelerimiz kahve günleri yapıyorlar. İşte pazartesi günü, cuma günü şu saatler arası bizim kahve günümüz olsun. İşte 15-20 kişi buluşup orada kahvelerini içip sohbet ediyorlar.
Bir şey soracağım, korkuyorum. Daha sporda daha az zaman geçirip öbür tarafta daha fazla geçirenler de var mı?
Aslında o eğilim var.
Var.
Çünkü sosyalleşmek, rahatlamak, deşarj olma ihtiyacı var genelde kadınların da erkeklerin de, ama kadınların biraz daha yani kendilerini özel hissetme duygusu ve bir gruba ait olma duygusu, orada keyifli vakit geçirme duygusu daha öne çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
Dediğiniz gibi tekliflerle karşılaşıyoruz. Ben geldim ama bugün spor yapmayayım, işte bugün sadece sohbet edelim dendiğinde önce biraz o sohbet ihtiyacı karşılanıyor ama onu spor yapmadan göndermiyoruz.
Hı hı. Göndermiyorsunuz. Peki biraz daha ticarileşelim. Düşünelim ki bize izleyicilerimiz para konuş diyorlar. Ne kadardır bir portakal açmak? Aklınızda hedef şehirler var mı? Nerelerde açmak istiyorsunuz? O süreci bize bir yaşatın. Ben geldim, adayım, bir test yaptınız işte falan, beğendiniz. Peki geçtik oraları. Hadi bakalım açabilirsin dediğinizde nasıl bir parasal sürece giriyorum?
Şimdi öncelikle hedef şehirler şöyle, Karadeniz bölgesinde bayağı bir yani atak yaptık son zamanlarda.
Hı hı.
İşte Ordu, Rize, Giresun, en son Giresun Bulancak. Ama Trabzon mesela bizim hedeflediğimiz illerden birisi ve çok potansiyeli var.
Hı hı.
Onun dışında Ankara, İzmir'de biraz daha yaygınlaşmak istiyoruz ve diğer Anadolu illeri daha doğuya doğru böyle bir hedefimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani o şehirlerde şu anda bizi izleyen, dinleyen kişiler varsa, böyle bir yatırım da yapmayı planlıyorlarsa bizimle irtibata geçebilirler.
Buyursunlar, gelsinler. Peki paramız yetecek mi? Kaç para hazır etmemiz lazım?
Genelde bir iş kurma sürecine girdiğinizde, böyle bir yatırım yapmaya karar verdiğinizde tabii ki bütçe önemli bir konu.
Hı hı.
Kişinin o işe uygunluğu, işin kişiye uygunluğundan hariç olarak.
Hı hı.
Ama bizim daha çok girişimcilerimiz hanımlar olduğu için, kadın girişimciler genelde biraz daha kısıtlı bütçelerle, daha kısıtlı imkanlarla hareket ettikleri için biz onlar için bu yatırımı kolaylaştırma anlamında olabildiği kadar maliyetleri de düşürüyoruz.
Hı hı. Ne kadar yaptınız? Ne oldu?
Mesela şu andaki kampanyamızda 20.000 lira franchising bedelimiz.
Peki 20 bin lirayı her şey dahil 20 bin lira veriyoruz.
Ekipmanlar falan her şey bunun içinde. Yani franchising paketiyle ilgili alacakları her şey 20.000 lira.
Ne var bu pakette?
Dediğim gibi spor aletleri, ara istasyonlar, kullandıkları web tabanlı bir üye takip programı.
Aletler var. Tamam. Tamam. Yazılım. Hı hı.
Onun dışında işte broşür, yağ kas su ölçümleri yapan vücut analiz cihazları, eğitim.
Kurduk zaten şeyi kurduk. Yani bütün işletmeyi kurmuş duruma geliyoruz.
Evet, sadece dekorasyon kalıyor.
Dekorasyona falan ne kadar gidiyor? Bir o kadar da gidiyor mu dekorasyonda?
Yaklaşık 20 bin lira civarında da.
50 bin liraya biz bu işi kurduk diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Evet, yani artı
Kaç metrekare bir yer?
120 minimum
120, 50 bin liraya kurduk. Peki biraz daha ticarileşelim. Üye geldi. Ne kadar ortalama ayda ücret bırakıyor üyeler? Tabii herhalde muhtelif paketler vardır ama ortalamasından gidelim.
var. Yani aylıktan yıllığa kadar alternatif paketler var.
Hı hı, hı hı.
Artı Portakal Spor ve PS sisteminin haricinde de ek hizmetler verebiliyor bayilerimiz.
Hı hı, hı.
Ancak hani üyelik ücretleri PS üzerinden gidecek olursak ilden ile, ilçeden ilçeye değişkenlik gösteriyor ekonomik düzeye göre.
Mutlaka. Yani çok indikatif bir şey yani. Her sıradan bir izleyicimiz bizim.
80 liradan başlıyor diyebiliriz.
Sen yaşayın. Yani 80 ile 100 lira arasında bir para ayırırsa, ben sigara içmiyorum ama sigaranın herhalde 5-6 lira mı, 7 lira mı, 8 lira mı ne kadarsa öyle bir para olduğundan varsayarsak demek ki 20 günde kat be kat neredeyse 30 günde iki katına kadar bile şey oluyor.
Evet. Ben de bilmiyorum. Tabii.
Yani sigara içeceğine spora gitse iki misli bir o kadar da para tasarruf etmiş oluyor.
Aynen. Hatta spor yaptığı zaman sigara içen kişi sigara içme ihtiyacı da azalıyor.
Hı hı.
Yani hani sigarayı bırakmayı düşünen hanımlar varsa bunu da bir denesinler.
Hı hı.
Çünkü o kanlarındaki oksijenin artmasıyla beraber eskisi kadar, yani aktif egzersiz yapmadıkları zaman kadar sigara tüketme eğiliminde olmuyorlar.
18-21 Eylül Bayim Olur Musun fuarı var.
Evet.
Siz de orada olacaksınız.
Oradayız.
Fuarda yatırımcılar gelecek. Muhtelif illerden başvuracaklar. Daha çok Karadeniz istediniz değil mi? Anladığım kadarıyla ve Anadolu tarafını istiyorsunuz.
Evet, Ankara, İzmir, Trabzon ve Anadolu illeri.
Hı hı, hı hı, hı. Peki, tabii kişi geldiği zaman orada başka gelir ipuçlarını da ben anlamışım mıyım onu sorayım. Sadece spor hizmeti değil bu. Orada bir kafe var dediniz. Başka şeyler, yani orada herhalde gelir olacak başka enstrümanlar da var anladığım kadarıyla.
Doğru. Var, aynen var. Çünkü biz ne kadar çok geniş bir açıda hizmet ve ürün yelpazemizi tutabilirsek o kadar fazla kişiye hitap ediyoruz ve o kadar uzun süreli bir hizmet oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani örnek vereyim, çok sevdiğiniz bir yemek var, hepimizin olduğu gibi. Bir gün, iki gün, üç gün yedik biz bu yemeği. Artık dördüncü, beşinci gün aynı yemek ne kadar sevsek de bizi sıkar.
Hı hı. Hı hı.
Burada da tek bir spor yapma, yani tek bir alternatifle üyelerimizin karşısına çıkarsak, evet PS sistemi çok güzel, çok kalori yaktırıyor, eğlenceli, keyifli ama hani 3 ay, 6 ay sonra farklı bir şey denemek isteyebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu denemek istediğinde bir zumba, bir pilates, bir pilates reformer, işte ozon sauna, masaj,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
yoga gibi çok farklı dallarda da hizmet alabilmesini istiyoruz. Vitamin bar kafe alanlarımız var.
Hı hı.
Orada dediğiniz gibi sağlıklı yiyecek ve içecek alternatifleri sunuyoruz üyelerimize. Dolayısıyla hani sadece bir Portakal Spor'un sistemiyle ben faaliyet göstereceğim diye düşünmemeli. Tek gelir kaynakları da bu değil.
Süper. Bu değil. Peki, şimdi aklıma geldi. Bir de onu sorayım. Eğitmen, spor hocası veya belki daha teknik bir tabiri vardır ama hani sonuçta antrenör diyebiliriz.
Antrenör diyebiliriz.
Tamam, açtık. İşte bir hanımefendi geldi. Ordu'da, Trabzon'da açtı. Yani ne tanır ne eder oradaki spor hocalarını. Siz orada ne kadar varsınız? Eğitimler falan. Trabzon'daki hoca da bir pazartesi sabahı gelmeyesi tuttu. Bir ofiste tek hoca mı var? 2-3 hoca mı var? Hoca kaçtı gitti, yok oldu. O zaman biz size akşama kadar birini gönderiyoruz falan. Oradaki şeyiniz ne kadar, desteğiniz?
Şimdi zaten
Çünkü herhalde en kritik şey o yani ya alet bozulur ya hoca yok olur. Başka da bir şey olmaz zaten.
tabii.
Alet bozulursa zaten aletleri siz yapıyorsunuz. Orada sorun yok. Hocayı ne yapıyorsunuz onu merak ediyorum.
Antrenörler için bizim kariyer sitelerinde ilanlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli Türkiye genelinden Portakal Spor'la çalışmak isteyen adaylar, antrenör adaylarımız CV'lerini gönderiyorlar.
Hı hı. Onlar da mı kadın?
Onlar da kadın.
Onlar da kadın.
Evet.
Tamam peki. Erkek bir sinek var. <laughs> Ara sıra girerse giriyor, girmezse girmiyor.
O da zor biraz.
O da zor biraz.
Hı hı.
Dolayısıyla antrenörler de kadın.
Evet.
Devam ediyoruz. Peki bu kadın antrenörlerden eğitim mi veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Öncelikle bu gelen CV'ler için de bir değerlendirme yapılıyor, mülakatlar yapılıyor.
Hı hı.
Kriterler bakımından uygun olduğuna karar verdiğimiz antrenörleri biz nihai karar vermek üzere ikinci bir mülakat yapmak üzere franchise'imize yönlendiriyoruz.
Evet.
Onlar alımlarını, istihdamlarını gerçekleştirdikten sonra kendileri ve antrenörleri bizdeki 5 günlük bu profesyonel eğitime katılıyorlar.
Hı hı. Oo, süper. Hı hı.
Böylece Portakal Spor'un sistemini ve tüm öğrenilmesi gereken her şeyi bu eğitimde tamamlamış oluyorlar.
Hı hı.
İş başını ondan sonra yapıyorlar.
Hı hı. Anladım.
Antrenör tek olmuyor. Yani biz genelde bir tane full time, bir tane part time antrenörle çalışmayı öneriyoruz. Ki dediğiniz gibi hasta oldu, bir şey oldu. Yani tek bir antrenörün evet gelemeyeceği zamanlarda olabilir.
Mutlaka yanında biri daha olsun.
Part time antrenör özellikle akşam saatlerini desteklemek üzere orada bulunuyor zaten.
Hı hı. Peki bu mudur yani? Bir patron, iki antrenör, başka ekip?
Bir de kafe, vitamin bar ve diğer genel düzenin sağlanması için bir kişi daha olabilir.
Hı hı. Belki sekreterya falan genelde. Evet. Patron dışarıdaysa üç kişi, patron da koşturuyorsa dört kişi bu işi rahat rahat götürüyor diyorsunuz.
Yani şehrin ve ilçenin kapasitesine göre bazen hani 2,5 kişi, yani bir patron, bir antrenör, full time, bir part time antrenör de yeterli olabiliyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Anladım. Valla çok güzel. Yani bir kere yatırım büyük bir para değil.
Değil.
Yani 50 bin lirayı konuşuyoruz. Tabii ki 50 bin lira Türkiye için yüksek bir para. Ama eğer biri de ben bir iş kuracağım, cebimde para var diyorsa 50 bin lira kurulacak işler fırsatları karşılığında. Yani biz bu sene 12. sene Bayim Olur Musun Fuarı. 12 yıldır bu fuarı organize eden yapı olarak hani 50 bin liranın yatırım sınıfı içerisinde büyük bir para olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Doğru.
Arkasından çok riskli gibi gözükmüyor çünkü sonuçta aletler var, onları siz üretiyorsunuz zaten. İşte hocalar var ve spor yaptırılıyor. Dolayısıyla bir stok yok, işte ne bileyim vade yok, böyle büyük bir koşuşturma yok. Hani çok kapsamlı bir şey değil.
Artı çok giderli bir iş de değil.
Çok giderli bir iş de değil, çok doğru söylüyorsunuz. Hanımlar geliyorlar ve şey yapıyorlar. Peki bu franchise adayları, örneğin Manisa'dan biri geldi size başvurdu, Ayşe Hanım.
Hı hı.
Bu Ayşe Hanım'a devlet hiç yardımcı olmaz mı? Yani böyle bir KOSGEB'ti, şeydi falan öyle bir o tarafı da var mı bu işin?
Ah sormayın, o bizim bir yaramız.
Hı hı.
Buradan KOSGEB <laughs> yetkililerine de duyuralım lütfen.
Hı hı.
Şimdi spor sektörü maalesef KOSGEB tarafından desteklenmiyor.
Ha, şey tarafında değil, yatırım yapılabilir sektörler tarafında değil, öyle mi?
Değil. Yani bunu gerekçe olarak biraz lüks sınıfta, lüks bir iş sınıfında görüyorlar.
Anladım. Hmm.
Ama tabii şöyle bir şey var. Bizim klasik anlayışta bildiğimiz fitness salonları, büyük kompleksler çok büyük yatırımlarla yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu yeni bir, yani Türkiye için ve KOSGEB için daha yeni bir sistem. Yani 50 bin lira bir bütçeyle siz bir spor salonu kurabiliyorsanız bu bir lüks değildir.
Hı hı.
Artı sağlıkla yakından alakalı bir durumda olduğu için ve kadın girişimcilerin yaptığı bir iş olduğu için desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Başka sivil toplum örgütleri de var değil mi? Yani kadınların yatırımlarına yönelik var galiba.
Var, var.
Veya bankalar çok istekli.
Bankalar da bu konuda destek oluyorlar. İşte Esnaf Sanatkarlar Odası gene kredi kullandırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz destekler var.
Yani biz buradan seslenelim tabii, yani devlet baba da girişimci hanımlara yardım etsin diyelim.
Evet.
Peki Burcu Hanım, çok teşekkürler. Bu fırsatı anlattınız.
Ben de teşekkür ederim.
Eminim ilgilenenler olmuştur. 18-21 Eylül bir kere daha söylüyoruz. Bayim olur musun?
Fuardayız.
CNR Fuar Merkezi'ndesiniz.
Bekleriz.
Oradasınız. Gelecekler. Sizle konuşacaklar, sohbet edecekler. Yatırım yapacak olanlar yaparlar. Var mı ilave etmek istediğiniz bir şey Burcu Hanım? Her şeyi konuştuk.
Yok, herkese bol sporlu, sağlıklı, fit, mutlu yıllar ve yaşam diliyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Burcu Hanım, Burcu Işık Aykanat bizle beraberdi. Portakal Spor Sistemi'nin salonlarının patronu kendisi. Şu an 50 küsür noktada varlar, 55 noktada varlar ve büyümek de istiyorlar. 20 şehirde şu anda aşağı yukarı faaliyet gösteriyorlar. Karadeniz tarafı ilgilerini çekiyor ve Türkiye'nin doğu tarafına doğru biraz daha büyümek istiyorlar. Çok büyük bir yatırımı konuşmuyoruz anladığım kadarıyla. Yani 20 bin lira şu anda bir kampanya var ki bunun içinde franchise bedeli artı sizin 120 metrekarelik bir salonda kullanmanız gereken her türlü alet edevat da dahil Programlar, yazılımlar falan bunların hepsi de dahil. İşte bir 20 bin lira herhalde dekorasyon rakamıdır diyor hanımefendi. Dolayısıyla topladığınızda 45-50 bin liraya siz sistemi kurmuş oluyorsunuz. Bu kurduğunuz sistemle beraber yaklaşık gelen bir üyenin de 80 ile 100 lira gibi aylık bir ücret ödediğinden yola çıkarsak bir yıl, bir yılı biraz geçebilir belki, bir yılla 1,5 yıl arası. Hani herkes der ya işte açtığınız yerin çok önemi var veya açtığınız şehrin de tabii önemi var. Ama bir, bir buçuk yıl arası gibi bir süre içerisinde yaptığınız bu yatırımı da geri almanız mümkün gözüküyor. Ortada iki tane konu var. Bir tanesi teknik alet edevat, bir tanesi de antrenörler. Teknik alet edevatı zaten hidrolik sektöründen geldikleri için kendileri çok rahat destekleyebiliyorlar. Onun dışında eğitmenler de mutlaka iki kişi olmasına dikkat ediyorlar ki yani biri daha asil, biri daha part-time çalışan bir kişi. Bir aksilik olursa eğitmensiz de kalınmaması için. Bizim görevimiz buraya kadar sizleri tanıştırmaktı bizim görevimiz. Dolayısıyla Burcu Işık Aykanat Portakal Spor geldi, anlattı. 18-21 Eylül tarihleri arasında mutlaka not alın. CNR Fuar Merkezi'nde Bayim Olur Musun fuarı var. Bu sene 12.si, 12 yıldır yapılıyor. Dünyanın franchise konusunda çok önde gelen fuarlarından bir tanesi. Yaklaşık 400-500'e yakın firma katılıyor. Bu firmalar franchise sistemiyle büyümek isteyen firmalar. Orada Burcu Hanım'la tanışabilirsiniz. Daha özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hatta aşağıda şu an görüyorsunuz KJ'lerde telefonlar, mail adresleri, her şey var. Böyle bir spor salonu açmak isterseniz erkek ya da kadın yatırımcı olabiliyorsunuz ama mutlaka salonun başında bir hanımefendi durması gerekiyor. Gelen bütün ziyaretçiler tabii kadınlar. Böyle bir düzen üstümüze düşeni yaptığımızı zannediyorum. Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.